Şimdi gelelim ilk uçuş için böyle eli kulağında haber beklediğimiz Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin tasarladığı HÜRKUŞ iki projesine. Aslında resmi bu projenin adı geçen sene hürkuş B oldu. bin altı yüz beygirlik P T altı motoruyla birlikte çok hızlı, performanslı bir orta kademe eğitim uçağı haline geliyor bu uçak. İlk uçuşu piston motorlu pervaneli uçaklarla aldıktan sonra Hava Kuvvetleri pilot adayları bu uçaklarla eğitimlerine devam edecekler ve sonrasında da hedef iki bin yirmi altıdan itibaren Hürjet'e geçilmesi, jet motorlu, sonrasında görev yaptıkları uçaklara gidecek pilotlar. Ve burada Hürkuş çok önemli bir yere sahip olacak. Hürkuş e, yeni versiyonunda üretim açısından birçok yeniliğe imza atıldı. Ağırlıklı kompozit yapıyla birlikte uçakta yaklaşık beş yüz kilograma yakın bir hafifleme sağlandı ve birçok aerodinamik geliştirme üzerine konuldu. Bunun da anlaşması bu yıl başında imzalanmıştı. Toplam elli beş adet uçak Türk Hava Kuvvetleri için üretilecek. Hedef bu uçağın bugünlerde uçması ve çok da ciddi bir süreç içerisinde hızlı hızlı testlerin tamamlanması lazım. Çünkü, çünkü Hürkuş'un birçok testi eski A geliştirilen A modelinde tamamlanmıştı ve hedef için ilk teslimat Mayıs iki bin yirmi beşte. Hızlı bir üretimle birlikte Eylül iki bin yirmi beşe gelindiği zaman, yani Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül beş aylık süreçte on beşinci hürkuş B uçağı Türk Hava Kuvvetleri'ne verilecek ve Haziran iki bin yirmi yedide de son uçağın, elli beşinci uçağın e, tamamlanması, Hava Kuvvetleri'ne verilmesi planlanıyor ve bu tabi bu e, teslimatla birlikte Hava Kuvvetleri muhtemel Kore'den alınan zamanındaki o K T birleri belki elinden çıkartacak. Çok fazla da performans ve verimlilik elde edilememişti. Ama şunları da anlatmakta fayda var. TUSAŞ açısından Hürkuş projesi aslında bir araştırma geliştirme projesi, Ar-Ge projesi oldu. Bazı hatalar yapıldı, yönetimsel olarak projenin yönetilmesi konusundaki bazı eksiklikler oldu. Ama buradan TUSAŞ bir eğitim konsepti ortaya çıkardı. Elde edilen tecrübeyle Hürjet çıktı. Hürjet'ten elde edilen tecrübeler Milli Muharip Uçak Kaan'a yansıtılıyor. Yani bunlar adım adım pervaneli uçak, jet eğitim uçağı ve muharip uçağa doğru giden bir yolda aslında çok önemli adımlar atıldı bunlarla birlikte. Ben projenin ileride Hürkuş olarak farklı ülkelere ihraç edilmesinin devam edeceğine inanıyorum. Malum ilk etapta on beş adet uçak e, üretilmişti. Bu uçaklardan bir kısmı çeşitli Afrika ülkelerine ihraç edildi. Bunlar pervaneli olsa da çok yüksek performanslı uçaklar ve yakın hava desteğinde bizim yerli mühimmatlarla görev yapan uçaklar haline geldi. Bu açıdan Hürkuş'un ihracat konusunda önünün açık olacağına ve yüksek performansıyla birçok ülke tarafından da tercih edileceğini düşünüyorum. Bununla ilgili bir başka model, işte bugün işte bakıyorsunuz bölgede İtalya'nın, Yunanistan'ın, İsrail'in, Kanada'nın, İngiltere'nin adım attığı bir eğitimde uçakların sahipliğinin bir şirket tarafından yapılması, bakımların şirket tarafından yapılması ama uçuş eğitiminde öğretmen pilotların e, hava kuvvetleri veya kuvvet personeli olması ve kendi personellerini eğiterek böyle bir verimli bir sisteme doğru geçiş var. Belki de bu Hürkuşlarla birlikte e, önümüzdeki yıllarda TUSAŞ da böyle bir işe girebilir ve kuracağı eğitim merkeziyle her yıl Türk Hava Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan daha fazla pilotu yetiştirir ve aynı zamanda da bölge ülkelerine de pilot yetiştirecek bir merkez oluşturulabilir diye düşünüyorum. Bu da buraya e, bir sayfa açacak, çalışma olacak bir farklı bir bakış olabilir.